Bu arabayı sadece bir otomobil olarak anlatmak eksik kalır. Çünkü o aslında cesaretin ta kendisiydi. Anadolu S T C on altı Türkiye'de üretilmiş ilk spor otomobildi. Yıl bin dokuz yüz yetmiş üç. Tofaş daha palazlanmamıştı. Renault on iki yeni yeni yayılıyordu. Ama Otosan bir hayal kurdu ve dedi ki biz bu ülkeye bir spor otomobil yapacağız. Cam elyafı karoser, alçak yapısı, tasarımını genç Eralp Noyan üstlendi ve o tasarım Ferrari ile Datsun'la kıyaslandı. Kaputun altında ne vardı? bin altı yüz C C Ford motoru. Az ama öz. Çünkü mesele sadece hız değildi. Bu araba Türk mühendislerinin biz de yaparız demesiydi. Ama sonra ne oldu? Dönem karmaşık, benzin krizi patladı. Vergiler değişti, spor otomobiller lüks sayıldı ve S T C on altı sadece yüz yetmiş altı adet üretilebildi. Ama yetti mi? Evet yetti. Çünkü biz onu hala konuşuyoruz. Hala arkasındaki cesarete hayran kalıyoruz. Anadolu S T C on altı bir efsane. Çünkü yaptığı tek şey sadece bir araba değil, bir başkaldırıydı. İşte bu yüzden S T C on altı unutulmaz.